Açamadım kalkanı, açamadım kalkanı. Geç bastım.
Bu helal olsun lan Metin var ya, sana hiçbir şey demiyorum ya.
Adamsın Metin, yemin ediyorum adamsın.
Sana baksana Oğuz abi.
Senin canını yerim ben ya.
Yalnız bunlar arabayla gelecek abi.
Emre olsa yapacak bir şey yok derdi, bırakırdılar. Oğuz çok öne gidiyor, çok öne gidiyor Oğuz.
Emre.
O zaman hemen canını bas çıkacağız abi.
Hı.
En iyi ihtimalle seni tanımamış gibi bir bakış atıp ederim kendime ihanet. Umrumda değil yansın mahalle, bana kalsın ihale.
Canım canım.
Senle bir elmanın iki yarısı olmak için yaratıldı. Bu cennetten atılıp dünyaya sürülen bir benliğim ah. Sen şeytana bile inanıp beni de günahlara tanıp elmadan ısırık alıp.
Abi yanıma yaklaş.